Bazı insanlar çıkıp şöyle diyor: Ben dinden soğudum. Çünkü dindarım diyenlerin yaptıklarını gördüm. Peki o kişilerin yaptığı yanlışlık Kur'an'dan mı kaynaklı? Yoksa nefislerinden ve şeytana kulak verip yaptıkları tercihlerden mi? Bu hatalar sadece onları bağlar, dini değil. Bu düşünceye kapılanların en büyük yanılgısı, sınavın bir gereği olarak Allah'ın hemen müdahale etmeyişini, bu çarpıklıkların Allah katında bir karşılığı varmış gibi sanmalarıdır. Oysa bu sessizlik bir onay değil, imtihanın sessizliğidir. Sınavın gereği olan bu sessizliği onay zannetmek, doğru yola girmek zahmetinden kurtulmak için kişinin bulduğu bir bahanedir. Sen hiç şöyle diyen duydun mu? Zenginlerin yaptığı rezillikleri gördüm, paradan soğudum demez. Çünkü mesele aslında ne din ne paradır. Mesele içindeki bahaneye bir günah keçisi aramaktır. Birinin hatasını görüp onun arkasına sığınmak. Ben zaten zahmete girmek istemiyordum demenin süslü yoludur. Ve bu insanı büyük bir yanılsamaya sürükler. Çünkü bu zihnin sonunda şu beklenti vardır. Bak, o dindar görünüp pislik yaptı, ben yapmadım. Hadi onu cezalandır, beni ödüllendir. Unutma, hak temsilcilerle değil, hakikatin kendisiyle ölçülür. Bir bilim insanı hata yaptı diye bilimden soğumak ne kadar mantıksızsa, dindarım diyen birinin hatası yüzünden Kur'an'dan soğumak da o kadar mantıksızdır. Dikkat et, bahaneyle uzaklaştığını sandığın şey belki de gönülden bağlı olmayanların elenmesi için kurulmuş bir süzgeçtir.